Bir kere de başımızı belaya sokmasanız olmuyor değil mi?
Ya anacığım haksızlığa uğradık diyorum ya. Kariyerimiz başlamadan bitti ya. Ne yapalım, susalım mı yani haksızlığa karşı?
Yani susun demiyoruz da illa kavga etmeniz de gerekmiyor.
Anne o hayvan bile bile bileğime bastı ya. Bir de oyundan atılmadı. Şimdi bu haksızlık değil de ne?
Hiç.
Yani haksızlık tabii annem. Ama oluyor hayatta böyle şeyler. Hep oluyor. Hadi iç çorba.
Evet Memo, haksızlık ki bizim sülalecek göbek adımızdır. Yani şu hayatta bizim hiç yakamızdan düşmez abisi. Ulan Messi olacaktım be. Adını sahalara altın harflerle yazacaktık be. Gol kralı olacaktın lan. Ah.
Sen merak etme dayı. Kimse benim futbol hayatımı bitiremez. Bir iyileşeyim var ya, rüzgarımdan nezle olurlar.
Aferin lan çak. Vazgeçmeyeceğiz lan. Var ya adını sahalara altın harflerle yazdıracağız ya. Gol kralı olacaksın oğlum. Hem de en büyük kulüplerde yani. Önce Real Madrid'de, oradan Barcelona'ya, oradan var ya Şampiyonlar Ligi'ne bilmem ne koyduğun kaleye, koyduğun kaleye gol lan.
Coştu yine, coştu.
Kuleden kaptana, kuleden kaptana. Artık inişe geçebilir miyiz?
Ne diyorsun lan?
Dayı çok uçtun yine. Ayakların yere biraz sağlam bassın diyor. Ne desin?
Ulan emekliliğine yakın da Katar Ligi'ne falan giderdin ha. Ya da ne bileyim Çin Ligi. Adamlarda çanta çanta para var ha.
Ay hadi soğutma. Memo.
Biliyorsun değil mi? Bugün olanlar kaza değildi.
Biliyorum baba.
Can Sibel'i asla kabul etmeyecek.
Hı hı.
Senin bu konuda bir karara varman gerekiyor.
Ben kararımı dün gece verdim baba.
Ne o kızım? Bir yere mi gidiyorsun?
Yo baba, nereye gideceğim? Kırışmışlar da onları ütüleyeyim dedim. Gerçi ütülüyorum ütülüyorum yine kırışıyor.
İyi hadi geç içeriye. Hayati geldi.
Sabret kızım sabret. Yarından sonra hepsi bitecek.
Bu nedir ya? Bir tane sağlam şeyim yok ha şu hayatta.
Ne yapayım ablam, kavga ediyorsun ediyorsun geliyorsun, hepsini yamadım. Git orada bir tane olacaktı gri sağlam.
Ha gri diyorsun. Ya o gri var ya. Ya Medine dilencisine versen giymez ha, o kadar o derece yani.
Ne yapayım abla?
Ver şunu bana ver. Dikeyim bunu ver.
Dikecekmiş. Dikeyim diyor ya. Onu dik... Ya ben yarın evleniyorum ya. Farkında mısınız siz bunu?
He.
Ben de geleceğim nikaha.
Olmaz Memo, sınavın var senin.
Anne ya.
Hiç mızırdanma Memo. Zaten biz yarın işin öyle formalite kısmını yapacağız. Sonra aramızda müzikle eğlence yaparız.
Bunu takayım diyorum ben.
Ay Osman o ne öyle? Şurada siyah var. Onu ütüledim ben, onu tak.
Niye? Nesi var bunun ya? Mor çok güzel. Mor benim en sevdiğim renktir yani. Ayrıca ya mor paranın rengi yani. Parayı çeker yani.
Ya ne yiyeyim dayı ya.
Niye lan?
Anne senin şu siyah eteğe de basıyor ütü. Onu giyeceksin değil mi?
E tabii, başka var mı ki?
Eline sağlık.
Zıkkım iç hayat.
Sağ ol kızım.
Mahmut babacığım, annemle babamın da çok selamları var.
Aleykümselam. Sağ olsunlar.
Bu hafta sonu da takarız yüzükleri artık diyorlar.
Olur. Bizim için de uygundur. Takalım.
Hı hı. Yerlerini bulursanız takarsınız yüzükleri.
Benden bir yanıt beklediğini biliyorum ama duymak istediklerini söyleyemeyeceğim.
Anlamadım. Nasıl yani?
Seninle uzun zamandır birlikteyiz.
5 yıldır.
Evet, doğru. Ve bu zamanda sen her zaman benim yanımda oldun. Bu benim için çok değerli. Sen de benim için çok değerlisin ama...
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bu nedir şimdi yani Onur? Bu ayrılık konuşması mı ne yani anlayamadım.
Lütfen dinler misin?
Tabii dinliyorum. Söyle Onur.
Daha önce de söylediğim gibi benim hayatımdaki tek önceliğim oğlum.
Evet tabii. Biz zaten son zamanlarda gayet iyiyiz Can'la. Yani bir aşama kat ettik yani. Bugün birlikte spor yaptık mesela. Bence her şey iyi gidiyor.
Hiçbir şey gitmiyor. Hiçbir şey. Üzgünüm ama Can seni kabullenmiyor. Ya bunun seninle bir ilgisi olduğunu düşünmüyorum. Yani hayatıma kim girerse girsin Can bunu kabullenmeyecek. Anlıyor musun?
Nasıl yani? Can istemiyor diye sen hayatının sonuna kadar yalnız mı yaşayacaksın?
Evet. Oğlum mutlu olacaksa yalnız yaşayacağım.
<laughs> Bu çok saçma. Onur çok saçma yani. Bunu yapamazsın. Beni bırakamazsın. Bunca zamandan sonra bunu yapamazsın.
Sibel lütfen. Durumu daha da zorlaştırma.
Onur lütfen. Yani lütfen beni bırakma. Ben buna dayanamam lütfen.
Başka çarem yok. Benim oğlum.
Oğlum mu? Oğlum, oğlum, oğlum yeter ya yeter ne oğlum? Benim hayatım, benim geleceğim bacak kadar bir çocuğun iki dudağının arasında olamaz anladın mı?
Terbiyeli ol şimdi.
Yalan mı? Ha? Yalan mı?
Yalan değil. Doğru. Senin, benim, hepimizin hayatı oğlumun iki dudağı arasında. Oldu mu? Tamam mı?
Oldu. Oldu Onur. Oldu. Ben cevabımı aldım. Sana verdiklerimin, boşa geçen yıllarımın cevabını aldım ben. Sağ ol, çok sağ ol.
Çok feci kavga var.
Gel. Gel buraya, ayıptır.
Ben de bakacağım.
Ama sen geç kaldın. Ben de bakayım o zaman.
Evlenemeyiz Sibel. Neden? Can Bey istemiyor. Can Bey mutsuz oluyor.
Sen biraz sakin olur musun?
Olamam ben. Sakin falan olamam. 5 yılımı verdim sana, 5. Karşılığı bu mu? Oğlum seni sevmiyor Sibel. Can ne isterse o olur Sibel. Bu mu?
Yeter. Evet, doğru. Can ne isterse o olacak.
Ben ne olacağım peki ben? Benim duygularım ne olacak?
Özür dilerim. Bu kararı belki çok önceden almalıydım. Belki de hiç başlamamalıydık.
Pişman mısın Onur? Benimle birlikte olduğun için pişman mısın?
Sibel, lütfen. Ben bu ilişki böyle bitsin istemiyorum. Ne zaman neye ihtiyacın olursa ben sana her zaman yardıma hazırım. Her anlamda.
Dostça ayrılalım, arkadaş kalalım diyorsun yani.
Evet. Öyle diyorum. Bunu yapabiliriz.
Asla. Asla seninle arkadaş kalıp senin vicdanını rahatlatmayacağım. Asla. Hayatımı mahvettin Onur. Seni asla affetmeyeceğim. Asla affetmeyeceğim. Asla.